Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün harika bir şey oldu. Bir dakika. O harika şeyi de size vereyim hemen. Gökmen Duman bir şey de bir şey olmuş işte. Oley, bana kalp atmış. Oley, bana kalp atmış. Oha! Oha oğlum lan. Bütün yorumlarıma kalp atmış. Abi adamın dibisin. Abi adamın dibisin, eğer bu videoyu izliyorsan sen adamın dibisin. Sen adamın dibisin lan. Aa! Bu? Ya midem bulandı. Evet. Evet, Gökmen Duman'ın uğruna Gökmen Duman videoları izleyeceğiz. Onun uğruna. Bütün yorumlarıma kalp attığı için şimdi arkadaşlar onun videolarını izleyeceğiz. Evet, bu videosunu izleyelim bakalım.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Siren Head vs SCP-096 videolarını izleyeceğiz. Konuşamadım bak yine. Videoları dedim.
Zor zor zor.
Videoları izleyeceğiz.
Evet.
Arkadaşlar bu videomda elimde 4 tane video var. Kısa ama 4 tane ve Siren Head SCP-096 ile kavga ediyor. Kanalıma yeni gelenlere şöyle bir şey söyleyeyim.
Bence bayağı iyi oldu ha.
Bak şurada bak.
Cidden lan.
Bak iyi dinle.
<laughs> Aynen.
Şurada bir şey çıktı bak, abone ol.
Aynen lan.
Ona bas ve yanda çıkan bak şurada bak ufacık ya bak yanda ufacık bir zil çıkıyor. Bas ona abi bas. Bas oğlum bas, bir şey olmaz, para gitmiyor, bas bas. Ve bu videoya senden yani senden sen 300 like bekliyorum. O zaman arkadaşlar daha fazla beklemeden videoya geçelim.
Allah adamı gibi lan.
Evet arkadaşlar, öncelikle Minecraft'ta
Herkes o saçmaladığını sanıyor ama bunu şaka amaçlı yapıyor lan adam. Yapamaz mı?
Siren Head vs SCP-096 kavgasının videosunu izleyeceğiz.
Değil mi yani? Yapar. Yapar.
Evet şu anda Siren Head var ekranda. Şöyle tam ekran alayım ben. Evet arkadaşlar şu anda Dragon Ball Fight... O ne yazıyor? Evet Siren Head şu anda SCP'ye bakıyor. SCP niye öyle yapıyor? Oğlum ben şu sesi kısayım, yine siren sesleri başladı valla, ben sinir oldum. Sesi kıstım ben şöyle kendimden, tamam.
Aa!
Size de sesi normal vereceğim. Siz sıkıntı etmeyin. Size ses normal gelecek.
Aa!
Ve şu an SCP ayağa kalktı.
Allah belanı verecek şimdi. Sirene kafa.
Yüzünü kapattı. Kapı ağzı açıldı. Bağırıyor lan. Ne oluyor oğlum? Bu SCP'nin mevzusu ne? Niye böyle kendini kapatıyor, korkuyor, ağlıyor? Bilenler yazsın, ben gerçekten bilmiyorum.
Dur hemen yazayım.
Oğlum siren, ya şu siren sesinden vallahi bıktım ben duymak. Oğlum duymak istemiyorum.
Lar abi. Arkadaşlar sesler geliyorsa kusuruma bakmayın. Arka sesleri kapatamıyorum. Evet. Yapıyorlar. Kim? SCP 96'nın gözüne baktığında naktığında değil lan. <coughs> Baktığında eski anılarını hatırlıyor. Böylece sana saldırıyor. Al 2 kere 2 4. Dur da şuraya. Kere 2 4. 2 kere 2 4. Çarpı nerede lan? Ay anlamışsınızdır. Lan bir yazacağım.
Bak yemin ederim. Oha.
5 dakika olmuş lan.
Oha. Nasıl yaptı lan? Vur vur oğlum, öldür onu. Çat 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 çat. Oh. Kulaklık. <laughs> Kulaklık ağzıma girdi kulaklık. Oha. Oha oğlum, SCP yapma oğlum. Öldür şunu oğlum. Ağzına vur iki tane, şamarı yok zaten silah. Hadi. Oh. Yedi ya. Aa, ne oluyor? Adamsın sen. Midesini patlattı. Heh, öldü. Kazanan SCP 096. Helal olsun lan sana. Oğlum yen şunu yen. Sen siren iyiydi, ben seni.
Abi zaten
Çubuk adam animasyonu. Evet, iyi izleyin. İyi izleyin. Çubuk adamdan SCP 096 ve siren kafa yapmışlar.
siren kafada SCP ciddiyim lan.
Bence güzel olabilir. Gerçekten ilk defa izliyorum ben de. Daha demin sarı bir şey oldu ve kendini geri attı. Ne oldu bilmiyorum. Evet, eller kıpkırmızı. Bu SCP 096 zaten bildiğimiz gibi.
Birazdan siren kafa çıkacak ve geldi mi? Ve geldi bile. Siren kafa geldi bakın. Oğlum yine o ses. Vallahi siren sesinden bıktım. Oh. Bacaklarına vuruyor şu anda. Ve siren kafa hiçbir şey olmuyor. Aha, tek tekme de indirdi.
<laughs> Çok güzelmiş.
Minecraft'ta SCP 096 aldı. Bakalım burada vs kim kazanacak? Ayağa kalktı. Kafasını vurdu bir tane sirenle.
Oy.
Helal olsun lan. Böyle devam et. Evet evet evet. Oğlum ama siren kafa yine vurdu. Yine yen. Oğlum yerde. Oğlum bırak SCP'yi. SCP sen siren kafayı yen, ben vallahi... Oha adamsın. Hadi öldür onu. Vallahi burada da öldür ya. Adamsın sen. Helal olsun sana. Dişlere bak sapsarı. Tuvalet taşı gibi.
Oha.
Hadi hadi.
<laughs>
Oğlum sirenlere bak. Vallahi siren kafayı hiç sevmiyorum. Hiç sevmiyorum ya. Oha yerden yere vuruyor. Oğlum bırak, rahat dur bak. Bırak lan adamı. SCP 096 benim adamım. Tamam düşman olabiliriz ama en azından senle daha çok düşmanım siren kafa. Oğlum ne oldu şimdi SCP? Hadi SCP bu kadar kolay kaybedemezsin ya. Hadi oğlum ayağa kalk lan. Öldü mü lan yoksa? Öldü. Arkadaşlar ben 4 dedim ama yanılmışım. 3 video var elimde. Şu an siren kafa bir yendi. Bir de SCP bir yendi. Şu an durum 1-1. Son videoyu açıyorum. Kim kazanırsa VS'yi o kazanmış olacak. Evet şu anda SCP 096 var. Ve bağırıyor. Ve siren kafa. Ve siren kafa arkadaşlar. Hiç merak etme sen, SCP seni şimdi yok edecek. Evet ilk defa izliyorum. Sizlerle beraber ilk defa izliyorum. Ve sonucu çok merak ediyorum ama bahisler atan arkadaşlar. Lütfen durdurun ve yorumlara yazın. Kim kazanacak? Bence SCP 096 içinden bile geçecek. Oğlum şu an... Evet şu an bize bak.
Aynen.
Bak bakalım ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun oğlum? Bize baktı lan. Aa konuşuyor.
<laughs>
Konuşmaya çalıştı. SCP yukarı baktı, ona baktı. Cevap vermedi. SCP bakıyor Aa ayağa kalktı eyvah.
Arkadaşlar. Dur.
Kapıyı kapattı. Oha bağırıyor lan.
Ha.
Nereye bakıyorsun oğlum? Lan nereye? Şöyle şamarı vuracaksın iki tane işte sağdan iki tane. Nereye bakıyorsun? Gidiyor lan. Siren kafa korkma. Korkma gel buraya. Sonun geliyor korkma. Hadi SCP pardon SCP değil. Göster. Oha bağırıyor oğlum çok çok sinirlendi. Çok sinirlendi. Hadi göster gününü. Aa, hızlı koştu. Zıpla şöyle. Zıpla. Vur şöyle. Helal olsun lan sana be. Aha.
Oy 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 arkadaşlar.
Aha vuruyor. Hadi öldür onu. Vallahi sonuna git artık, bitsin artık. Ölsün siren kafa bitsin artık. Nasıl fırla? Oğlum bak şımarma. Ama SCP'ye bir şey olmaz. Ayakta durdu. Aa, boğazını tuttu oğlum. Yerden yere vuruyor lan.
<laughs>
Oğlum. Ne olacak şimdi? Oğlum SCP yen şunu. Yenilme lütfen. Aha. Ayağa kalk. Oğlum. Yiyecek. Şöyle işte Osmanlı şamarını yersin.
Ya.
<laughs> Nasıl? Oha nasıl koşuyor lan?
İşte bu be!
Oy!
İşte bu be! Kazanan SCP be! Helal olsun lan! Helal olsun sana be! Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir.
Gerçekten SCP 96 kazandı. Çünkü adam hayvan gibi herif. Evet arkadaşlar, bizim de videomuz burada bitiyor. Görüşürüz. Başlıyor, sonunu izleyelim.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar, kazanan 2-1 farkla SCP 096 oldu. Yani Siren Head mağlup oldu. Arkadaşlar daha fazla böyle eğlence olsun, korku olsun, karşılaştırma ve satma ne istiyorsanız aç bakın bak.
<laughs> Vallahi çok iyi.
İyi bak, iyi bak, iyi bak. Bak şu an şurada gözüküyor. Oradan kanalıma abone olup yanında çıkan bildirim bak. Şöyle ufacık ya bildirim zili. Aç onu, beni de mutlu et. Bu videoyu sizlerden tamı tamına 250 like bekliyorum. Umarım atarsınız.
Ya kapatmıyorum lan.
Bir sonraki videomuzda görüşene kadar kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.
Bir video daha izleyelim. Bir tane bunun elması vardı. Nerede onun elması? <laughs> Elma değil elma. Elma değil elma, pardon. Evet. Siz de bu adama abone olun ha, Gökmen Duman'a. Abi abone olmayı unutmuşum adama ya. Adama abone olmayı unutmuşum. Adamı o kadar çok seviyorum ki videolarını izlemekten geçemiyor. Abone olmak aklımın ucundan gitmiş. Pardon kardeşim. Yaptık yine yapacağımız. Gökmen Duman Elmo. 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 Elim ne be? Elmo. Evet.
<laughs> Arkadaşlar şimdi ama başladı ya.
Evet.
<laughs> Hadi başlayalım.
Allah. Bismillah Allah başla.
Oğlum sessiz ol. Arkadaşlar
<laughs>
hepiniz videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber... Ne konu neydi lan? Kapat oğlum, dur dur. Neydi lan? Ha, Elmalı filmi. Arkadaşlar hepiniz videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte gece 3'te Elmalı filmini izleyeceğiz. Evet, yanımda Okan Sarıoğlu var. Hoş geldin Okan.
Hoş bulduk kanka.
Arkadaşlar bakın, gece 3'te Elmalı filmini izleyince başımıza bir şey gelecek mi? Okan sen de Elmo'yu göster.
Arkadaşlar bakın, Elmo bebek burada, bilenler vardır. Elmo'nun bir hikayesi var. Elmo'nun lanetli bir bebek olduğu, lanetli bir kukla olduğu söyleniyor. Bugün de Elmo'nun filmini izleyeceğiz bakalım.
Arkadaşlar lafı daha fazla uzatmayayım. Şurada çıktığı gibi kanalıma abone olup yanında çıkan bildirim zilini açın.
Yok arkadaşlar, elma lanetli manetli değil.
Ve bu videoya like'larınızı atın lütfen. Okan, bu videoya kaç like bekliyoruz?
Sadece onlar para kazanmak için yapılan filmler.
550.
Bu videoya 550 like bekliyoruz. Bu tarz korkunç filmlerin devamı için mutlaka destekleyin arkadaşlar Gökmen'den.
Arkadaşlar Okan'ın videosundaki filmin devamı bu videoda da var arkadaşlar. Hem Okan'ınkini hem de onun devamını izleyeceğiz. Daha fazlası için yorumlarda belirtebilirsiniz arkadaşlar. O zaman daha fazla zaman kaybetmeden videoya geçelim.
Kanka bu arada ben de Elmo bebeği şuraya oturtayım.
Umarım başımıza kötü şeyler gelmez bu arada Gökmen.
Tamam kanka.
Korkuyorum ben biraz.
İnşallah vallahi. Gece 3'te izliyoruz, inşallah bir sıkıntı çıkmaz moruk. Okan bu arada çevirecek büyük ihtimal. Okan çevirecek mi sen? Ne yapacaksın?
Aynen arkadaşlar, ben anladığım kadar size çevirmeye çalışacağım.
Beyefendinin İngilizcesi çok iyiymiş. Bakalım.
<laughs> Arkadaşlar şimdi bakın, bu küçük kız Elmo ile oynuyor. Yani ailesi şimdi onu yatırıyor. Yatacak küçük kız. Kanka bu arada sen Elmo'dan korkuyor musun? Hani Elmo ile ilgili biliyorsun çok korkunç söylentiler var.
Oğlum vallahi korkuyorum yani. Oo! Oha, çıktı bile.
Oha!
Daha ağzımızı açtık vallahi. Hadi bakalım hayırlısı. Bu ne oğlum, Jakob Bond.
<laughs>
Oğlum araba üstüne bana benziyor lan.
Diğeri de bana.
<laughs> Kemere bak.
<laughs>
Oo, üçgen vücut. 30 kilo.
Bu iki arkadaş şimdi buraya Elmo bebeğini almaya geldiler arkadaşlar, bakın.
Evet, bu kırmızı üstü sanırım Elmo dalga geçiyor şu an ama sanırım video sonunda dersini görecek büyük ihtimalle. Geç dalganı.
Lanetli bir bebek olduğuna inanmıyor arkadaşlar bu dalga geçen. Bakın şu çocuk.
Aynen. Yani bana benziyor.
Ama başlarına gerçekten kötü şeyler gelebilir arkadaşlar. Bakalım.
Bak hala dalga geçiyor. Keyfim bilir kardeş.
Hala dalga geçiyor. Bu çocuk sinirli arkadaşlar. Hani ciddiye alıyor hani Elmo ile ilgili hikayeleri.
Aynen.
Kanka şimdi bu çocuk şikayetçi, hani bu çocuk diyor sürekli Elmo ile her şeyini Elmo ile yapıyor diyor. Rahatsız bu durumda, hani o bebek lanetli olduğu için.
Ha. Kime şikayet ediyor? Kime şikayet ediyor?
Ya birini anlatıyor, ben de anlamadım onu.
<laughs> Aha.
<laughs> Bana anlatıyor.
Uyuyor. Oh! Geldi oğlum.
Kendi mi hareket ediyor?
Yok lan. Ha, yine o kandırıyor.
Ha, şaka yapıyor.
Arkadaşlar bana benzeyen çocuk üstünü falan değiştirmiş. Yani üstü, yani günler geçmiş, şimdi kandırıyor.
Aynen.
Oh! Ne yapıyor lan?
Hala oyun peşinde yani arkadaşlar.
Aynen. Aynen. Oh!
Bak ne oluyor biliyor musun? Dün gece diyor, dün gece sen uyurken diyor aldım onu diyor, yaktım attım çöpe diyor.
Ne yapıyor oğlum yemek?
Nasıl geldi diyor.
Ha, ona rağmen aynen geri gelmiş ona rağmen. Ay, oğlum!
Oha!
Oha lan!
Şu an çocuğu o yönetiyor bak.
Evet. Oha!
Oo!
Lan boğuyor çocuğu, boğuyor lan, yardım etsene. Öldü lan.
Arkadaşlar öldürdü çocuğu.
Oğlum öldüm lan ben. Aa, bu da bayıldı. Küçük kız mı gelecek?
<laughs> Öldüm lan ben.
Aa yok. Eyvah, ağza bak lan.
Arkadaşlar gerçekten çok korkunç. Çok lanetli bir bebek.
Vallahi lan.
Aa!
Bu bitti mi oğlum, bu ne?
Ben bile korktum.
Bu yaz çıkacağını falan söylüyor. Bu kanka işte trailer ya.
Ha.
Fragman ya.
Ha, devamı da var zaten, sıkıntı yok.
Yok be.
Bu ne oğlum?
Aynen.
Ne diyor oğlum burada, çabuk söyle çabuk. Söyle kadar gitti.
Bir şey demiyor lan. Önemli bir şey demiyor.
Ha. Kulağını kesiyor lan. Oh!
Ağzına bir şey almış falan.
Yapay kulak oğlum. Oha.
Kafaya bak.
<laughs>
<laughs>
Bak görüyor musun kanki, herkesi öldürüyor. Bak bak bak. Oha.
Lan kar yağıyor lan.
Bu çocuk kanka bağırıyor ne istiyorsun benden diye. Bıkmış artık Elmo'dan. Oo.
Oha!
Her şey dedi, o çocuğu da öldürdü arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi Okan'ın videosundaki kısım bitti. Şimdi ise Okan'ın izlemediği kısma geldik ve bakalım bu videoda neler olacak.
Az önce izlediğimizin ikinci bölümü arkadaşlar bu da.
Şu an denizi gösteriyor.
Göl lan ne denize.
Ha, ben...
Cahil arkadaşlar, insan cahil olunca.
<laughs> Şımarma.
<laughs> Bir orman var. Bu kim? Spor yapıyor herhalde çocuk.
Siren kafa çıkmasın arkadaşlar.
Vallahi siren kafanın ormanına benziyor biraz.
Johnny Depp'e benziyor lan bu adam.
Aa bak az önceki çocuk. Büyümüş lan.
Oha uzamış lan. Saçları büyümüş lan.
Ölmedi mi la bu? Elmo bunu öldürememiş mi?
Ulan.
Ne olmuş?
Vallahi oğlum. Ben öldüreyim, elma öldüremiyorsun.
<laughs>
Aa, bu kız kim oğlum?
Aa.
Yengen.
<laughs>
Oha. Gülüyor lan.
Buradan ayrılmamız lazım falan diyor.
Gözlere bak. O çok korkmuş lan.
Arkadaşlar.
Oh!
Oo!
Onun. Oğlum Elmo şu anda kızı ele geçirdi.
Elmo şu an aynen arkadaşlar.
Oh!
Oo!
Oğlum ben çok korkuyorum.
Arkadaşlar çok korkunç. Elmo şu an harbiden kızı ele geçirdi.
Oğlum ben vallahi böyle şeylerden korkuyorum ya.
Arkadaşlar.
Kız nerede lan? Oh! Bu kim oğlum?
Bu kim lan?
Aa.
Hadi gidelim diyor.
Bu ne oğlum?
Aa o arkadaşı.
Bana benziyor.
Bu da mı ölmemiş lan?
Arabaya bak lan. Tesla'nın arabası. Evi basmışlar. Kız yok ya, kız öldü. Oğlum kızın ayakları ters olup yürümesin şimdi. Oh!
Oo!
Ya oğlum ya ben sevmiyorum, korkuyorum.
Abi.
Oo nasıl
Koşuyor.
Flash mısın oğlum? Bu flash lan bu.
Oo!
Bu ne oğlum, araba oğlum?
Bu kopmuş lan.
Oha oğlum süper lan.
Elmo tekrardan saldırıyor gibi bir şey.
Oh devamı da bak. Adam ölmüş lan.
Abi harbi.
Adam öldü amına.
Oo! <laughs>
Oha. Evet şu anda arkadaşlar videoları bitti. Yani bakıyorum bende şu an valla bir sıkıntı yok arkadaşlar. Bakın siz de şöyle sağa sola bakın hatta. Yani şöyle şu an bakın bende bir sıkıntı yok. Okan sende bir şeyler var mı kanki? Okan valla bende şu an hiçbir şey yok yani. Bakıyorum da sağa sola iyice bakıyorum da.
Kanki yani bende de pek...
Sende var mı sende?
Oo!
Ne oldu lan?
Oğlum ben Elmo'yu buraya koymuştum arkadaşlar. Ben Elmo'yu şuraya oturtmuştum ve şu an Elmo bir dakika kanka, ben bir dakika eve bakacağım, tamam mı? Bekle beni.
Tamam bak bakayım, tamam.
Dur kamerayı da alacağım hatta.
Tamam arkadaşlar neler oluyor lan?
Arkadaşlar bakın, Elmo'yu ben buraya koymuştum videoya başlarken size de göstermiştim zaten.
Okan iyi mi?
Ama şu an Elmo yok.
Arkadaşlar bakın hani oradan dönerek başlıyor. Dönerek başladığında videoyu durduruyor ilk baştan, Elmo'yu başka bir yere koyuyor arkadaşlar. Ondan sonra da dönerek girişi yapıyor. En son geldiğinde de o elma kayboldu. Normalde arkadaşlar kaybolmuyor. Gelecekte kaybolup nerede yaşadığımızı bilseydi şu anda ölmüş olmaz mıydı?
Burada arkadaşlar. Elmo. O. Bir dakika, Elmo burada arkadaşlar bak. Şuna bakın. Elmo kendiliğinden hareket etmiş arkadaşlar. Oha! Elmo? Nasıl hareket ettin sen Elmo? Arkadaşlar bak, gerçekten inanılmaz. Gökmen, tekrardan Gökmen'in yanına gidiyorum.
Okan iyi misin lan? Nerede benim? Ne oldu? Anlat.
İyiyim kanka, Elmo'yu bak buraya oturtmuştum ama sen sordun ya ne oldu diye. Etrafa bir baktım, Elmo'nun yeri değişmiş, kapının orada buldum Elmo'yu. Kendiliğinden oraya gitmiş.
Oha! Oğlum oha!
Arkadaşlar gerçekten inanılmaz ya.
Burada bitirelim videoyu. Görüşürüz arkadaşlar. Like atıp abone olun. Güzel yorumlar bekliyorum. Hoşçakalın. Bay bay.